Efendim tebrik ediyorum. Çok anlamlı bir ödül aldınız. Yeni yıla güçlü bir giriş de yaptınız. Duygularınızı alalım.
Öncelikle çok teşekkür ederim. Bize bu ödülü layık gören Ratel Medya'ya, Luna Medya'ya çok çok teşekkür ederim. Duygularım gayet iyi. Kendimi çok iyi hissediyorum. Yeni yıla inşallah daha iyi başarılarla devam edeceğiz.
Peki efendim, tabii bu gece sizin geceniz. Tabii ki de kendinizi en harika hissedeceğiniz bir gün. Umarım Luna Medya ve Ratel Medya markanızı 2026 yılında çok başka yerlere taşır ama sizin 2026 yılı için hedefleriniz nedir? Çok kısa alalım mı Kırmızı Halı için?
2026 yılında lojistik sektörünü tamamen dijitalleştirmeyi düşünüyoruz. Hedefimiz büyük, hedeflerimiz çok büyük. Sektörde çok büyük bir açık var. Çok büyük bir sıkıntılar var. Gece gündüz çalışarak bu sıkıntıları çözmeye, müdahale etmeye çalışıyoruz. Gücümüzün yettiği kadar. Şirketimizi çok iyi yerlere taşıyacağımdan hiçbir şüphem yok. YÜKYÜKLE markası 2024 yılında kurulmasına rağmen çok ciddi başarılara imza attı, atmaya devam ediyor. Türkiye'de eşi benzeri olmayan bir uygulama yaptık. Bu uygulamayı da dünya çapında bir uygulama yaptık. Daha iyi yerlere getireceğimize inanıyorum.
Harika. Tebrik ediyorum. Yeni yılınız kutlu olsun efendim.
Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.